Bilmiyorum.
Yarınki toplantıyla ilgili olabilir mi acaba?
Olabilir.
Bir İmralı'ya gitme oylaması da olabilir deniyordu efendim. Buna ilişkin
Kapalı olacak mı toplantı?
Yarın kapalı.
Yarın kapalı mı?
Evet.
Hı hı. Teşekkür ederiz.
Şimdi biz de bilmiyoruz. Resmi bilgiyi çıkışta söyleriz arkadaşlar. Kolay gelsin.
Toplantının gündemi belli midir?
Yok. Sayın Meclis Başkanımız, sizin sekreteryası saat on altı otuzda e, Sayın Meclis Başkanımızın bizleri e, ilgili grup başkan vekillerini davet ettiğini söyledi. Biz de memnuniyetle katılacağız. Muhtemeldir ki yarınki toplantı ile ilgili olarak bir ön görüşme yapma ihtiyacı olmuş. E, ama asıl e, konu başlıkları neler onu içeride konuşacağız, içeride öğreneceğiz.
İmralı'ya gitmeyle ilgili olabilir mi?
Bir oylamanın gündeme gelebileceği ifade.
Bir bilgim yok. İçeride, yani böyle bir şey var mı bilmiyorum. Varsa da bir, içeride konuşunca biz öğrenmiş olacağız. Bize bir ön bilgilendirme, gündemle ilgili bir ön bilgi verilmedi.
Efendim, efendim M H P'li Feti Yıldız yarın kapalı olacaktır dedi. Bunun bir sebebi var mıdır?
Hiç bilmiyorum. Dediğim gibi yarınki gündemle ilgili herhangi bir öngörüm yok benim. Bize bildirilen herhangi bir bilgi yok ama içeride konuştuktan sonra belki daha ayrıntılı açıklama yapma fırsatımız olur.
Toplantının kapalı olması ile ilgili bir kanaatiniz var mı şu aşamada?
Ya top, <laughs> toplantıda ne konuşulacağını bilmediğim için, kimin geleceğini, birinin gelip gelmeyeceğini dahi bilmediğim için toplantının kapalı olup olmaması gerektiği konusunda bir görüşüm yok haliyle. Şimdilik yok. Hadi görüşürüz.